Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Türkçe videolarımıza devam ediyoruz ve konu tekrarı yapıyoruz. Fatih Hocam, bu konu tekrarının içeriğinde neler olacak?
Evet, konu tekrarı zaten serimize başlamıştık. Bu ikincisi oluyor. Bu videomuzda fiilimsi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili tekrarlarımızı yapacağız ve L G S'ye yönelik yeni nesil sorular çözeceğiz.
Peki bu soruları nereden aldın Sayın Hocam?
Tabii ki bizim Zoro serimizden, Zoro Türkçe kitabımızdan aldık arkadaşlar. Bu arada kitabımızı incelemek isterseniz mağaza nokta hocalara geldik nokta com adresinden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet verimli, gayet güzel hazırlanmış, ihtiyacınızı karşılayacak gayet güzel bir kitap. Başlayalım.
Diyoruz, diyoruz ve sorularımıza başlıyoruz.
Ve başlayalım.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, birinci sorumuz, hemen soru kökünü okuyoruz. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangilerinde zarf fiil vardır? Zarf fiil ekleri hemen hızlı hızlı böyle gözümüzün önünden geçmeli.
Anası pardon.
Ip, ip yok, onlar sıfat fiildi.
Ben hızlı deyince bir anda o sıfat.
<laughs> Evet, anası mezar dikecekmiş değil mi? Onlar sıfat fiildi arkadaşlar. Ip, ip, arak, erek, dıkça, dikçe, dığında, diğinde, ınca, ince, bunlar bizim zaten ıparakınca dığında falan gibi. Bir de Kenyalı Asiye maden dağında falan gibi böyle <laughs> kafiyeli hale getiriyor öğrencilerimiz.
Değişik şifrelenmiş.
Evet, biliyorlar zaten, güzel şifrelemişler onlar. Şimdi bakalım.
Aa, çalı kuşu. Çalı kuşu.
Evet. Şimdi birinci cümlemiz, hemen dikkatli inceliyoruz arkadaşlar. Çalı kuşunda birbirini seven, burada sıfat fiil var değil mi? An, en. Burada sıfat fiil var. İki gencin kavuşmakta, kavuşmak isim fiil var.
Mak mek isim fiil.
İsim fiil var. Kavuşmakta güçlüklere uğramaları, uğrama yine isim fiil var.
İsim fiil.
İşlenir. Ha, birinci cümlemizde arkadaşlar zarf fiil yok. Eledik. Direkt geçiyoruz. İkiye bakıyorum. Bu konuyu işleyen yine bir sıfat fiil var.
An en.
Roman çoktur. Peki öyleyse çalı kuşu hepsini unutturarak, arak, erek, çok güzel.
Arak erek var burada.
Birinci zarf fiilli cümlemizi bulduk arkadaşlar.
Bulduk.
Birdenbire neden sardı okurları. Devam ediyoruz. Roman kahramanı Feride epeyce dolaşır ülkeyi. Yenilgi günlerinde oldukumuz dık dik sıfat fiil tabii ki ünsüz yumuşaması olmuş arkadaşlar. İçin yurt sevgisi daha sıcak idi içimizde o günlerde. Ha, burada da yok zarf fiil. Dörde geldik. iki ve dört muhtemelen cevabımız. Örneğin bir İzmir demek, makmek isim fiil ama zarf fiil arıyorum ben.
Mak mek isim fiil.
Yetiyordu bizi duygulandırmaya. Yine isim fiil.
Mak mek.
Yine isim fiil. Devam ediyorum. Hadi çık artık. Çalı kuşu Türk romanının İstanbul'da kalmayıp, oh buldum işte.
Ip ip çıktı.
Ip, ip ve arak, erek değil mi? Kalmayıp bütün yurda yayılmasının burada yine bir isim fiilimiz de var.
Mak mek var.
Arkadaşlar demek ki ikinci cümlemizde unutturarak ve dördüncü cümlemizde kalmayıp kelimeleri zarf fiildir. Bakalım iki ve dört nerede var? iki ve dört C şıkkında arkadaşlar. Doğru cevabımız C diyoruz.
Çalı Kuşu nasıl bir romandır?
Evet, çok güzel bir romandır arkadaşlar.
Her zaman insanın ağzında farklı bir tat bırakan bir romandır.
Evet, kesinlikle bu arada söylemeyelim hatta ya, öğrencilerimle okumamışlar için, okumayanlar için tavsiye edelim mutlaka arkadaşlar. Çalı Kuşu romanını okuyun. Eğitim ve öğretim için Neler yapıldığı değil mi?
Evet, ne zorluklar, ne zorluklar yaşandığı anlatılıyor arkadaşlar.
Genç bir öğretmenin ne zorluklar yaşadığı çok güzel anlatılıyor orada. Evet, C dedik arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur?
Yok.
bir. Rengini dünyaya ilk defa sunan, sunan, an, en, sunmayan diyebiliyoruz değil mi?
An an. Sıfat fiil.
Burada bir sıfat fiil var. Hemen eledim, devam etmiyorum bile. Gerek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci cümleye. Yalnız sana yazıyorum bu şiiri. İstersen bir şiir gibi okuma. Oku, okuma. Burada olumsuzluk eki olan mame var arkadaşlar. İkinci cümlemizde fiilimsi göremedik.
Yok.
Devam edelim. Çünkü her yıl yeniden yazacağım onu. Soğuklar başlayınca ince.
Önce evet. Sıfat zarf fiil.
Çok güzel bir harikasınız hocam. Zarf fiilimiz var. Üçü de eledik. Devam ediyorum. Dördüncü cümlem, cümleme geldim. Millerce, yani kilometre değil mi? Bizdeki kilometre. Millerce yol kat ettikten sonra güneyi tadan, değil mi?
Bir kuş dediği için sıfat fiil.
Tatmak, tadan. Hatta burada bir de T D değişimi var. Tadan bir kuş, tadan tatmayan. Burada da yine bir sıfat fiil var arkadaşlar. Dördü de eledik. E geriye ne kaldı? Fiilimsi olmayan cümlemiz tabii ki iki numaralı cümle arkadaşlar. B şıkkı diyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Tabii üçüncü sorumuza arkadaşlar. Burada hemen sorumuzu okuyalım önce. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Tabii böyle arada paragrafı unutmamak için arkadaşlar paragrafta anlam bilgisi de çözmemiz gerekiyor. Hızlıca okuyalım hemen paragrafımızı. Bir romancı şair gibi değildir. Ha, romancıyla şairi karşılaştırıyor. Bakalım hemen devam edelim. Şairin en kuvvetli zamanı gençlik zamanıdır. Şair ve gençlik. Devam edelim. O yaşlandıkça hızını kaybeder. Ha, şairler gençlik zamanında daha kuvvetli ve daha verimli oluyorlar. Yaşlandıkça artık üretme hızlarını kaybediyorlar. Devam edelim. Halbuki romancı en iyi yazısını yazmak için çok görmeye, insan ve toplum hakkındaki görüşlerini genişletmeye, okumaya ve tekniğini ilerletmeye muhtaçtır. Çünkü romancı insanın iç yüzünü görmeye, hayatının iç yüzünü anlamaya mecburdur. Burada arkadaşlar romancı ve şair arasında bir karşılaştırma yapılmış. Şairler gençlik zamanlarında daha kuvvetli ve daha güzel eserler verirler diyor. Çünkü duyguların değil mi hocam? Duyguların daha güzel olduğu zamanlardır. Gençlik daha canlı olduğu zamanlardır. Ama romancı arkadaşlar tam tersi, romancı yaşlandıkça daha iyi roman yapar. Çünkü roman yazabilmek için genç ve üretken duygulara değil, tecrübeye, çok görmeye, çok anlamaya ve aslında çok böyle demlenmiş bir kişilik olmaya gerek var diyor metin. Şimdi bakalım. A şıkkına bakıyoruz. Yaşlı şairlerin az ama kalıcı eserler ortaya koydukları. Böyle bir bilgi var mı?
Hayır.
Hemen soru işareti koyduk. Devam edelim. Şiirin daha çok duygu ürünü olduğu, şairin gençlik yıllarının buna en elverişli zamanları oluşturduğu. E şiir duygularla yazılır. Şairler de o yüzden zaten ne diyordu? Gençlik zamanı daha kuvvetli, en kuvvetli olduğu zamanlardır diyordu. B şıkkını hemen eliyoruz arkadaşlar. C'ye bakalım. Çevresi hakkında bilgi ve görgü sahibi olmayan romancıların iyi eserler üretemeyecekleri. E zaten ne diyordu? E, toplum hakkında, insan hakkında görüşlerini genişletmeye, okumaya, tekniğini ilerletmeye muhtaçtır. Çünkü insanın iç yüzünü görmeye, yani hayatla, insanla ve çevresiyle ilgili bilgi ve görgü sahibi oldukça, tecrübe edindikçe daha iyi romanlar yazabilir diyordu. Dolayısıyla C'yi de eliyorum. D şıkkına geldim. Romancıların olgun eserlerini hayatı ve insanı tanıdığında verdikleri diyordu ya, zaten yaşlandıkça tecrübeleri de artıyor. Daha iyi bilgi ve birikim sahibi oluyorlar ve daha güzel romanlar yazıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar D'yi de eliyoruz. E bizim doğru cevabımız o zaman doğal olarak A şıkkı oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruya A diyoruz.
Bu çıkarımı yapamayız.
Evet, böyle bir çıkarım yapamayız çünkü. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil, yani namı diğer ulaç, cümleye zaman anlamı katmamaktadır? Arkadaşlar zarf fiili bulacağız ve ne zaman sorusunu soracağız. Bu kadar basit. Roman yazarken ırken irken zarf fiilimi buldum.
Ne zaman?
Not tutuyormuş. Ne zaman?
Roman yazarken.
Roman yazarken değil mi?
Burada var.
Evet, zaman sorusunu cevaplıyor. Zaman anlamı var. B'ye bakıyorum. Öğle olunca oraya gider hep. İnce ince. Zarf fiilimiz burada. Ne zaman oraya gidiyormuş?
Öyle oldu.
Öğle vakti olunca. Burada da zaman anlamı var. C'ye baktım. Sular kabarınca eski köprü yıkılmış. İnce ince yine zarf fiilimiz burada. Ne zaman eski köprü yıkılmış? Sular kabarınca yine arkadaşlar zarf fiilimiz zaman anlamı katıyor. Geriye kaldı zaten D şıkkı. Akşamleyin gidip kardeşini getireceksin. Burada bir zaman anlamı var ama zaman anlamını veren kelime zarf fiil değil arkadaşlar. Buradaki zarf fiilimiz burada. Yani nasıl getireceksin kardeşini? Gidip getireceksin. üç cümlemizde fiilimsimiz, yani zarf fiilimiz zaman anlamı veriyor. Ama D şıkkındaki fiilimsimiz durum zarfıdır. Durum anlamı veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun hocam.
Şimdi e, yazım kurallarında ya da karışık, e, yanlış yazılan kelimeler konusu da işlemiştik. Videomuzu çekmiştik, hatırlıyorum.
Evet.
Şimdi öğlen değil öğle.
Evet. E, harikasınız hocam.
Onu da gözümün önüne gelmişken söyleyeyim.
Evet. Öğlen değil arkadaşlar. Sabah, öğle, akşam. Bunu da evet.
Sabah öğle akşam. Sabah öğlen değil, o da çok fazla karıştırılıyor.
Evet.
Ee, hazır yeri gelmişken onu da paylaşmakta fayda var.
Çok güzel, harikasınız arkadaşlar. Öğlen vakti değildir.
Öyle var.
Öğle vaktidir. Yazımı böyledir. Bunu da hocamız sağ olsun hatırlattı bize. Hocam teşekkür ediyoruz. Siz olmazsanız ben Meriç'im.
Rica ederim Fatih'ciğim, ne demek.
Siz olmazsanız.
Estağfurullah, estağfurullah Fatih'im. Senin de tabii ki bilgilerin, donanımın var.
E tabii o... Teşekkür ederim. Çok Peki arkadaşlar, devam edelim.
<laughs> Evet, geçelim.
Geldik beşinci sorumuza. Direkt soru kökünü vermiş zaten, açıklama yok. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi bakalım, son oyunumu kimin yöneteceği konusu benim açımdan hiç fark etmez. Bu kadar önemli bir konuda benimle dalga geçtiğiniz için sizleri teessüf ederim. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim değil mi? Böyle birleşik fiillerimiz var. Şuna da bakalım. Bu önemli konuyu okul müdürümüze arz ederiz. Cevabına göre planlama yaparız. Şimdi fark etmez. Arkadaşlar şunu söylemiştik. Etmek, olmak ve kılmak. Bunlar kurallı birleşik fiillerdir. Kurallı birleşik fiiller oluşurken arada herhangi bir ses olayı varsa, yani ünlü düşmesi, ünlü türemesi, ünsüz yumuşaması, herhangi bir ses olayı varsa bitişik yazılır. Ses olayı yoksa ayrı yazılır. Şimdi fark etmez. Arada herhangi bir ses olayı var mı? Yok. Ayrı mı yazılmış? Evet, ayrı yazılmış. Doğru. B şıkkına bakıyoruz. Teessüf ederim. Arada herhangi bir ses olayı var mı?
Yok.
Yok. Ayrı mı yazılmış? Evet. Ay, işte ses olayı olmadığı için zaten ayrı yazması doğrudur. C'ye bakıyoruz. Beni bu güzel havalar mahvetti. Mahiv arkadaşlar. Mahiv olmak ya da mahiv etmek. Arada ses olayı var değil mi? Ünlü düşmesi olmuş. E, ses olayı olduğu için de bitişik yazmış. Doğrudur. İstifa ettiğime bakıyoruz. Arada ses olayı yok. Ayrı yazmış. Ses olayı olduğu için bitişik, ses olayı olmadığı için ayrı. Bu da doğru arkadaşlar. Geriye kaldı D şıkkı. Bu önemli konuyu okul müdürümüze arz ederiz. Arkadaşlar arz etmek dediğimizde arada herhangi bir ses olayı yok. Arada herhangi bir ses olayı, ha sonrasında var, ayrı T D'ye dönüşmüş. Ama kelimeler arasında bir ses olayı olmadığı için ayrı yazması gerekiyordu. Ama bitişik yazmış. Dolayısıyla arkadaşlar yazım yanlışı yapmış. Doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu cümlede numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. İTÜ'nün, şimdi İTÜ İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kısaltılması değil mi?
Kısaltması.
Ve kelime gibi okunuyor. İTÜ. E biz ne demiştik? Kelime gibi okunan kısaltmalara okunuşa göre ek geliyor değil mi? İTÜ'nün burada nün eki.
Ve gelenler kesme işareti ayrılıyor demiş.
Evet, kesme işaretiyle tabii ki ayrılıyor. Şimdi İTÜ'nün dediğinde herhangi bir ek ya da kesme yanlışı yok. Bir de herhangi bir şey yok. Bunu onaylıyoruz. İTÜ'nün katkılarıyla kurulan Deneysel Bilim Merkezi yine özel bir kurum adı olduğu için her kelime büyük harfle başlamış arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. on beş Mart iki bin beşte açıldı. Ha, iki bin beş Sert sesler yan yana dizilir arkadaşlar. Yani da D eki gelecekse de şundan dolayı gelen şu da, yani ilk harf yumuşak, onu sertleştirmesi gerekiyor ve beşte tıpkı şunun gibi arkadaşlar.
iki bin beş T.
Ağaç da demem, ağaçta derim. Çünkü kelimenin son harfi sert olduğu için ekin ilk harfini de sertleştirir. Burada da arkadaşlar bir ünsüz sertleşmesi yapması gerekiyordu ama iki bin beş D demiş ve sertleşme yapmamış. Dolayısıyla yazım yanlışı var. Devam edelim. Bu merkezde birçok deney düzeneği öğrencilerin hizmetine sunuldu. E birçok kelimesi zaten bitişik yazılıyordu. Bizim arkadaşlar yazım yanlışı olan ifademiz tabii ki iki bin beş D değil mi? T olması gerekiyordu. üç numaralı ifade. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı dedik.
C.
Geldik arkadaşlar yedinci sorumuza, noktalama işaretleri ile alakalı çok güzel bir soru. Ne demiş soru kökünde? Yukarıdaki boş bırakılan yerlere getirilecek en uygun noktalama işaretleri aşağıdakilerden hangisidir? Beraber şıklara bakmadan yapalım.
Bakalım.
Yolun sonuna geldik. Meraklı uçurumun kenarından denize baktık. Ha, sıralı cümleler var değil mi? Dikkat edelim, zaten ikinci cümle küçük harfle başlamış.
Küçük harfle başlamış. O zaman virgüller.
E sıralı cümleleri biz virgülle ayırıyorduk. Yolun sonuna geldik. Virgül, meraklı uçurumun kenarından denize baktık. Sonrasında büyük harfle başladığı için burada artık tamamlaması gerekiyor.
Nokta.
Ona ha bir şey demiş. Konuşmadan önce ne yapıyorduk?
İki nokta.
İki nokta kullanıyorduk. Ona tırnak açmış. Çok güzel. Ne zaman gelecek?
Soru işareti.
Ha, soru sormuş diye sorduk.
Diye sorduk nokta.
Nokta. Virgül, nokta, iki nokta, soru, nokta. Virgül olmayanları eliyorum. Virgül, nokta dedik. Virgülden sonra burada iki nokta üst üste kullanmış. Bunu da eledik. Virgül, nokta, iki nokta, soru, nokta, virgül, nokta, iki nokta, soru, nokta. Doğru cevabımız doğal olarak arkadaşlar A şıkkı oluyor. Ve geldik sekizinci ve son sorumuza arkadaşlar. Okuyalım hemen. Soru kökünü direkt vermiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar bu soru noktalama işaretleri ile ilgili bildiğimiz, bildiklerimizi, yani kullanım özelliklerini aslında hatırlamamızı isteyen bir soru. Bakalım A şıkkında diyor ki bir bilginin şüpheyle karşılandığını veya kesin olmadığını göstermek için kullanılan soru işareti yay ayraç içine alınır, değil mi? Bir tarih veriyoruz. Mesela işte o topraklar bin iki yüz otuz yılında fethedildi diyoruz ama bin iki yüz otuz bilgisinden şüphe ediyoruz. Bunu belirtmek için parantez içinde soru işareti kullanıyorduk.
Doğru. Bu kullanım özelliklerinde vardı, hatırlıyorum.
Evet, harikasınız hocam. Eledik. B'ye bakıyoruz. Tırnak içinde verilen ve yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü belirtmek için tek tırnak işareti kullanılıyor. Arkadaşlar tırnak açtık. Devam ediyoruz. Şimdi tırnak içinde tırnak kullanılırken tek tırnak kullanılıyordu.
Doğru.
Doğru, eledik. C şıkkına geliyoruz. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti cümlenin sonuna konur. Mesela sen nasıl, ne zaman, hangi hakla bana işte bunları söylersin? Soru işareti en sona geliyor değil mi?
Doğrudur.
Yani ne, nasıl, ne zaman, hangi değil de en sona, cümlenin en sonuna geliyor. Bu da doğru. Geriye kaldı D şıkkı arkadaşlar. Aktarma cümleleri tırnak içerisine alınmamışsa aktarmalı cümlelerin bittiği yere noktalı virgül konur demiş. Hayır arkadaşlar.
Böyle bir açıklama yok arkadaşlar.
Evet, virgül konurdu değil mi? Mesela ben de sizinle gelmek istiyorum virgül dedi.
Dedi.
Nokta. Yani alıntı sözcük aktarılan alıntının sonunda noktalı virgül değil virgül kullanılıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı diyoruz.
Güzel. Hocamıza tekrar teşekkür ederiz. Bu sekiz tane şahane soruyu kitaptan seçip bizimle paylaştığı için. E, fiilimsi yazım kuralları ve noktalama işaretleriyle alakalı arkadaşlar genel, e, genel bir konu tekrar yapmış oluyoruz.
Evet, evet.
Ara tatil arkadaşlar bunları izleyerek faydalı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Videonun başında söylediğimiz gibi arkadaşlar bu soruları e, Zorro kitabımızdan aldı.
Evet, soru serimizden.
Kitabımızı arkadaşlar edinmek isterseniz internet mağazamız olan mağaza nokta hocalara geldik nokta com'u ziyaret edebilirsiniz diyoruz. Ve şimdiden hepinize iyi tatiller diliyoruz. İkinci dönem yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.